Dur kızım dur.
<laughs> Kedi derinlemesine temizlik işlemine tabi tutuluyor.
Ya görüyor musun? Hiç hayvan. Görüyor musun?
Evet.
Dur kızım yat.
Hı hı. Yat.
Yat kızım yat.
Heh, gırlıyor bir de, hoşuna gitti.
Aha, ah.
Göğsünün altını da yap baba.
Aha, yat kızım.
Heh. Ay, maskara şekilden şekile girdi.
Dur kızım. Dur kızım. Güzel yaptım. Silelim şöyle be.
<laughs>
Ha. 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 Ha kızım.
Hı.
Ah. Oh.
Allah!
Oh.
Nasıl hoşuna gitti.
Gel şimdi bir de böyle gel. Ha.
<laughs>
Oh. Ah.
Yardımcı oluyorsun hayvana.
Baksana hayvan öyle duruyor ya. Bu ne biçim çocuk ya bu?
Maşallah ya, ne kadar, ne biçim çocuk diyor ya.
Dur dur dur. Mırlama dur.
Kuyruğuna dokunulmasından tüm kediler hoşlanmazlar zaten.
Kuyruğunu da şey yapma. Ha. Dur kızım kuyruğunu dokunamadım.
Ama yine de bak bir şey yapmıyor. Başkası olsa ısırır.
Yok yok.
Heh,
Ha, tertemiz oldu benim kızım.
tertemiz. Toz.
Ver bunu da böyle atıver böyle. İster. Değil mi? Yok şimdi üstüme gelse ne olursa olsun kafası koparsa gene bile amcamız şey yapmaz bu.
Doğru. Ay çok maşallah, çok güzel ya. Siz galiba bu kediyi <laughs>